Seyyidina Emir Sultan Muhammed Şemseddin Buhari Hazretleri. 2. Bölüm. Daha küçücük bir çocuk iken annesini kaybetmiş bir yetim kalmıştı. Onu babası yetiştirdi, büyüttü. Annesinin vefatından sonra babası bir daha evlenmemişti. Babasının ona hikmet dolu nasihatı şu minvalde ve şöyleydi. Ey oğul, beni sev ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi her şeyden daha çok sev. Ağzından yalan söz hiç çıkmasın. Her zaman doğruyu konuş, doğrularla beraber ol. Her günü sanki ömrünün son günüymüş gibi kabul edip o şuurla yaşa. Her anı ganimet bilecek, vaktini ilim ile mamur edeceksin. Kendini bir önceki güne nispetle her gün daha iyi bir hale taşımak için gayret sarf edeceksin. İlim öğrenmek için asla tembellik etmeyecek ve üşenmeyeceksin. Yorulmak bilmeden daima çalışacaksın. Aksakallı bir pir dahi olsan Allah yolunda cihattan bir an dahi tereddüt edip cihattan geri kalmayacak, kılıcı elinde Allah için hiç bırakmayacaksın. Bu uğurda ölmeyi göze alacak kadar gözü kara, devletine tabi bir mücahit asker olacaksın. Selam vermeden hiçbir cemaatin arasına girmeyeceksin. Nikahsız hiçbir kadınla hiçbir şekilde bir yerde oturmayacaksın. Hayatında sana daima hadisler yol gösterecektir. Hazreti Kur'an senin rehberin olacaktır. Oğlum, hayatın her anı ve her tecellisi senin için bir mekteptir. Bir yerde hayır görürsen koş, bir yerde şer görürsen oradan uzaklaş ve kaç. Hayatta elindeki en büyük silahın Rabbine ellerini açarak yalvardığın duaların olacaktır. Muhterem babalarının vefatı üzerine daha 17 yaşında gencecik bir delikanlı iken öksüz, yapayalnız kaldılar.